Hayat sigortası yaptırıyorsunuz ama aklınızdaki o klasik soru: yıllarca para ödeyeceğim, ya başıma bir şey gelmezse, ki umarım gelmez, o zaman ödediğim o kadar para boşa mı gidecek? Bu soruyu sormakta o kadar haklısınız ki. Gelin bu konuyu netleştirelim. Standart hayat sigortaları, örneğin kredi çekerken yapılan sigortalar, evet, risk gerçekleşmezse, yani vefat olmazsa boşa gider. Çünkü onların amacı birikim değil, sadece o riski teminat altına almaktır. Ama bizim burada bahsettiğimiz Garanti Bankası prim iadeli hayat sigortası tam da bu soruna bir çözüm üretiyor. Adı üstünde, prim iadeli. Bu poliçenin olayı şu: İçinde iki tane ana teminat var. Birincisi vefat teminatı. Yani sigorta süresi içinde başınıza bir şey gelirse sevdiklerinize belirlediğiniz o yüksek tutardaki parayı öder. Bu ailenizi güvenceye alır. İkincisi ve bu çok önemli, yaşam teminatı. İşte bu sizin o sorunuzun cevabı. Eğer poliçe süresi biterse, 15 yıl diyelim ve siz hayattaysanız, başınıza o kötü risk gelmemişse, sigorta şirketi size diyor ki, tebrikler, hayattasınız, bugüne kadar bize ödediğiniz primlerin tamamını size kesintisiz olarak geri veriyoruz. Yani bu sigorta hem vefat riskinizi koruyor hem de bir nevi zorunlu birikim hesabı gibi çalışıyor. Paranız boşa gitmiyor. Nasıl yapılır derseniz, Garanti Bankası'ndan teklif alırken özellikle prim iadeli hayat sigortası istediğinizi belirtmeniz lazım. Poliçenizde yaşam teminatı ibaresinin yazdığından emin olun. Bunu Garanti Cepbank uygulamasından, sigortaların menüsünden poliçe detaylarına girerek hemen kontrol edebilirsiniz.